Selamünaleyküm arkadaşlar. Emre ustamızdan sipariş dediğimiz mini tesbih tornamız geldi. Birlikte açılışını yapacağız. Hadi bakalım nasıl bir makine göndermiş Emre ustamız. Hep birlikte göreceğiz. Öncelikle tornayı kasadan ayıralım. Tornayı buradan büyük vidalarla sandığına sabitlemiş. Çok güzel bir şekilde. Yani bunları ben kargo geldiğinde gördüm, çok beğendim. Çünkü düşünüyordum acaba nasıl gelecek, ne olacak, bir problem çıkar mı bize diye. Çünkü kargo işleri biraz sıkıntılı olduğu için. Evet, tornayı ayırdık şu an. Evet. Yani sandık da çok güzel. Sandığa iki tane, şöyle üç tane yaprak menteşeyle bu sandık malzeme sandığı olarak çok güzel bir şekilde kullanılabilir. Oh maşallah. Şöyle ben göstermek istiyorum size sandığın içi. Mercedes sarısı yaptırdık. Yaldızlı sarı. Çok güzel. Bu benim ustam Cideli Sinan. Cideli Sinan'ın fikriydi. Bu renk olsun dedi. Ben ona bıraktım ustam olduğu için rengini. Buradan ona da çok selam söylüyoruz. Şimdi sandıktan dışarı alalım. Bakalım. Makineye. Sandığı da buradan kaldıralım.
Şimdi tornayı çıkarttık. Kutu açılımına devam edelim. Şöyle ki sizin de görebileceğiniz şekilde çevireyim. Burada nelerimiz var? Evet. Evet, bir adet pedal ve motor sürücüsü. Burada ne varmış? Burada da böyle mandrellerimiz var. Şu şekilde mandrellerimiz. Bunları da şöyle koyalım şimdilik. Mandrel ve istediğimiz özel parçalarımızı Emre ustamız sağ olsun bizi kırmadı, yolladı. Şimdi sandığın içerisinde herhangi bir şey kalmadığı için burayı da alıyorum. Şunu açalım. Bu pedalımız, bu motor girişi. Şimdilik şöyle bir, yani tornanın yeri normalde burası değil. Biraz ışıktan faydalanmak istedim açılış videosu için. O yüzden şimdilik böyle kuracağız cihazı. Daha sonra ben yerden alacağım onu. Daha önce çalıştığım tornayı da göstereceğim ben size. Evet. İnşallah çok güzel. Geldim motorumuza can verme kısmına. Şöyle bir şuradan soketimizi takalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Tam sistemi ben bilmediğim için bizim Cideli Sinan ustamızda aynı cihazdan var. Ben onu da gördüm. Çok hoşuma gitti. İlk tesbih işiyle tanıştığımda sağ olsun ustam. Yanıma gel, işi gör. Sendeki ışığı da ben göreyim dedi. Sağ olsun çağırdı yanına. Gittik. Bana bir torna verdi. Elinin altında bir tornası vardı. Daha önceden kullandığı. O tornayla biraz çalıştık. Şimdi pedalı almaya çalışıyoruz ama. Heh, şimdi pedaldayız. Yani arkadaşlar gerçekten cihazı ben hiç bilmiyorum. Hani Sinan ustamın da yanında nasıl diyeyim? Yani sabah gittim birkaç saat, benim eski dostumdur kendisi. Birkaç saat yanında takıldım. Yani zaten bana da uzak kendi. Birkaç saat takıldıktan sonra ben döndüm. Yani çok böyle makineyle falan şey yapamadık. Haşır neşir olamamıştım. Yani durum budur. Ben çok beğendim. Şimdi bir tane de tane işleyelim burada. Hazır açılış yapmışken. Yani arkadaşlar nasıl desem böyle harika bir cihaz. Ben çok beğendim. Ya tamam, daha önce gördüm. Görmediğim bir makine değil. Ustamda gördüm. Şöyle elimde bir tane şey vardı. Hurma çekirdeğim vardı. Onu aldım geldim. Delinmiş. Makinede öyle abartı bir ses yok. Çok doğal yani bu şekilde de şey yapması. Çalışması. Yani bu kadar ses normal yani. Evet biraz biz şeye alıştığımız için kara düzene makine biraz elimizde sırıtıyor tabii haliyle.
Döner puntayı da göndermiş ustam sağ olsun. Her şey çok güzel. Yani bundan sonrası, evet, nasıl takacağız bunu? Hayırlı işler. Hı, tamam, kendi tutuyormuş. Bilmiyorduk. Öğrenmiş olduk. Tamamdır. Evet. Yani şu anda zaten cihaz tam ayarlanmadığını da biliyorsunuz. Şimdi biraz yaklaştıracağım. Daha sonra toparlamaları yapacağız. Şu anlık ben videonun kapanışına gittiğim için. Ya kardeşim makine ya. Vallahi makine. Emrah Ustacığım çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Şimdi ben size eski makinamı da göstereceğim. Yani nasıl bir makineden buraya geçtiğimizde görünce tabii birazcık daha heyecanımı anlayacaksınız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kalite kallavi yani çok da bir şey anlatmaya gerek yok. Yani gerçekten bir tesbih ustasını memnun edecek bir makine. Evet, bu da daha önce çalıştığım tornam, yani eski tornam. Bu Sinan ustamın bana işe alışayım, öğreneyim, yapabilecek miyim diye verdiği bir tornaydı. Ayrıca Sinan ustamıza tekrar teşekkür ediyoruz yaptığı yardımlardan dolayı. Evet arkadaşlar, nereden nereye oldu resmen. Yani gördüğünüz diğer tornamı da. Sağ olsun ama ustam. O olmasaydı biz bu işlere hiç başlayamayacaktık, yapamayacaktık. Onun sayesinde bugün buralardayız. Allah razı olsun. Arkadaşlar, yeni aldığımız torna böyle. Hayırlara vesile olsun. Yani Emre Usta'ma da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir makine çıkartmış. Bunlar da bizim gelecekteki tesbih ustalarımız. Ahmet, Mahmut, Muhammed, Mustafa. Yaklaşsana oğlum. Onlar da hevesli de tabii biz daha usta olmadan usta yetiştiremeyiz tabii. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.